Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çilek serasındayız. Şu sol tarafta beyaz marşlamalarda görüldü. Yeni sezon için fide hazırlıklarımıza başladık. Fidelerimizi diktik. Topraksız çilek serasında genel kontrollerimizi yaptıktan sonra topraktaki çileklerimize kontrole geldik. Arkadaşlar, daha önceki videomlara hatırlayacağınız üzere kameranın sağ tarafında marulların olduğu kısmı ikinci yıl. Bu tarafta 4 sırada bu yılın dikimi. Eylül ayında frigo fide olarak diktiğimiz çileklerimizi kış budamasını yapıp bitkileri uyandırmaya başlamıştık. Havaların ısınmasıyla artık çiçeklenme başladı. Açıkta olduğu için kendi zamanını bekliyor. Siz ne kadar gübre, ilaç, uygulama yapsanız da toprak sıcaklığı belirli bir dereceye gelmediği için bitki harekete geçmiyor daha doğrusu. Bitkilerimize şöyle kısaca bakalım. Hatta burada çiçekler gelmeye başlamış. Meyve dönenler var. Göbekten 3 kardeş şeklinde. Toprakta olmazsa olmazımız yabancı ot. Burada iki çilek gördük arkadaşlar. Kısmetse bir 10 güne, 15 güne bunlar da meyveye döner. Arkadaşlar ikinci yıllarımız da çiçeklenmeye başladı. Bizim sahil bölgesinde olduğumuz için Kuzey Ege'de yazları sıcak geçiyor. Bu siyah malçlama dediğimiz naylon siyah olmasından dolayı ister istemez Temmuz gibi Ağustos aylarında aşırı sıcaklardan dolayı füsurum hastalığına sebep oluyor. Hani ne kadar ilaçlama, uygulama yapsak da kök hastalığına karşı sıcaklardan dolayı bitki kendini toparlayamıyor ve bu şekilde aralarda kurumalar meydana geliyor. Biz de kalanları bakımını yapıp gidenlerin yerine bu şekilde marul ekmiştik.
Evet, aynı şekilde ikinci yıldaki çileklerimiz de çiçekte. Meyveye yavaş yavaş dönmeye başlamışlar. Arkadaşlar, topraktaki çilekte ya da topraksızda da olabilir. Yeni yılla eski yılı, yani birinci yılla ikinci yılı ayıran en büyük detay ikinci yılın meyve kalibresinin küçük olmasıdır. Birinci yıl hangi çeşidi dikerseniz dikin meyve kalibreniz her zaman büyüktür. Ama bu ikinci yıla bir bıraktığınız çilekte her zaman bu meyveyi büyütmüyor. İkinci yıl olduğu için sanırım meyve kalibresi küçük kalıyor ikinci yılda çileklerimizin. Yabancı otla devam edeceğiz mücadeleye. Arkadaşlar, yaprak rengimiz son derece koyu. Çiçeklerimiz son derece büyük. İkinci yıl olmasına rağmen. Arkadaşlar, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.